Evet arkadaşlar, elimde eski tip boş şarjlı vidalama vardı. İki aküsü vardı. Fakat akülerin içindeki piller şu şekilde eski tip nikel pillerdi. Bunları lityum pillerle değiştirmek gerekiyordu. Bu gördüğünüz bataryayı söküp içine bir kartla beraber lityum batarya yerleştirdim. Aynı zamanda şarj için de buradan bir giriş yaptım ona. Bir de lityum şarj aleti onu ayarladım. Bundan sonra daha güçlü, daha verimli bir şekilde çalışacak. Şarjı uzun süre devam edecek. Daha verimli olacak. İnşallah kısa zamanda da bunu da aynı şekilde değiştiririm. Çift bataryalı bir vidalama olur. Rahat rahat kullanırız.